Onu abim aldı bana. Ama önce aldığı gibi değil. Önceki çok güzel.
Evet, iki yapraklı buldum ben.
Merhabalar sevgili takipçilerim, güzel arkadaşlarım.
Hem de üç yapraklı.
Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi soracak olursanız iyiyiz, hamdolsun. Ihlamur çayı zamanı bakın. Artık ıhlamur zamanı, çiçek zamanı.
Güzel güzel yiyorum.
Arkadaşlar bakın. Mis gibi, o kadar da güzel kokuyor ki. Bugün çay işine işte bulaştık. Ihlamur çay topluyoruz. Annem, ben, Hamit'im. Kızım da burada ama videolarıma girmiyor arkadaşlar. Bakalım ne zaman girecek. Ben de sabırla. Saygı duyuyorum da sabırla bekliyorum onları. Hiçbiri girmiyor zaten videoma. Çocuklarımın hiçbiri. Sadece Hamit'imle annem giriyor. Ben de onlar istedikleri zaman onları videoma almayacağım. Ben de onları videoma almayacağım. Elbette bir gün girmek isteyecekler. Hamit'im de topluyor arkadaşlar. Almanya'ya götürecek çayları.
Ya ben az kopardım ama bir şey olmaz. Hem çok koparmadım, az kopardım. Ama ben bu arada hepsini atıyorum.
Ne?
Çubuklarını. Yaprak. Ne, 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 ne. Telefon nerede?
Ne yapacağım telefon? Telefon video çekiyor dedi.
Geçtiğimiz günlerde Okan Bey ve kız arkadaşı Esenyurt'ta motosikletle birlikte trafikte ilerliyordu. İddiaya göre bir taksici
O kadar keyifli toplanıyor ki. Bayılıyorum ben ıhlamur çay toplamaya.
Ben onu alayım.
Bazı dallarda çok var.
Bunu koyayım.
Çiçek köşe.
Nerede çiçek var?
Gel. Pis, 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 pis. Gel annem gel. Gel gel gel. Gel annesi gel gel gel. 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 Gel gel annesi gel. Gel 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 gel. Gel. Gel öbür yavrularını da topla. Öbür yavrularını da topla hadi. Hadi. Oh. Oh. Luku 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 luku. Oh. Sapur supur. Gel, gel annem gel. Gel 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 uzaktan bakma gel. Gel hadi ben gidiyorum hadi. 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 Biraz da ekmek koyacağım. Oh. Hı. Gel, gelin yavruları gelin. Gelin hadi.